Merhaba değerli izleyicilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Ben bugün sizlere boncuk çorba yapacağım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kıymalı. Önceden yapıp dolaba koymuştum ve şimdi çorbamı yapmaya başlıyorum. Bir kaşık salça koyuyorum. Ve küp küp doğradığım patateslerimi ekliyorum çorbamın suyuna. Olmazsa olmazımız yeşil mercimeğimiz. İsteyen nohut da kullanabilir. Ama biz yeşil mercimek tercih ediyoruz çorbada. Sizler neler yapıyorsunuz? Biz artık bahar geldi. Köyde, evde koşuşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz patatesim, mercimeğim pişiyor. Güzelce karıştıralım bunları. Biraz sonra pişmeye başlar arkadaşlar. Çorbalarım da burada buzluktaydı. Yumuşamış. Güzel. Şimdi çorbamın yanına salatamı yapıyorum. Maydanozumu doğrayayım. Görüyorsunuz soğanım da domatesim de orada. Böyle. Bugünlük bizim menümüz böyle olsun bakalım. Sizler neler pişiriyorsunuz acaba? Sizler de yorumlara neler pişirdiğinizi yazabilirsiniz. Şu kapağı aç oğlum. Böyle salatamı yapayım. Maydanozumu doğrayayım. Bugün de perşembe selamımız da veriliyor. Duyuyorsunuz. Soğanımı da şöyle incecik doğrayayım. Bayanların işi hiç bitmiyor. Görüyorsunuz. Yemek, ev temizliği, bahçe, bulaşık, çamaşır. Ama yine de bugünümüze şükürler olsun.
Ya lehem diyorlar abi, ben bugün de iki sefer lehem yaptım böyle derim Ondan sonra gene patlatıyor. Birisi Allah daha hayırlı şeyler verir. Ondan sonra
Heh. Ben şimdi salatamı yaptım. Salatam hazır. Şimdi çorbamı görüyorsunuz şöyle suya patatesi, mercimeği pişti. Suya salıyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Çok güzel, çok lezzetli oluyor bu çorba. Hem de gör çok pratik. Önceden hazırlayıp dolaba koyduğum küçük boncuk çorbalarımı buzluktan çıkardım. Gördüğünüz gibi mercimek ve patates doğradım. Suyuna salça koydum. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Şimdi çorbamın nanesini ve yağ koydum, toz biber koydum. Onları, bunları da çorbama ekleyeceğim. Güzel kavurduktan sonra. Şöyle biraz altını açayım. Çorbamız böyle. Görüyorsunuz. Karıştıralım, soframızı hazırlayalım. O zaman görüşürüz canlar. Şimdi yemeğimizin üzerine yemek için de karpuzumuzu doğrayalım.
Yok şimdi İstanbul'a gittik de insan az yani.
Biz de o sıralardan geliyor. Bir ikisi, ikisi de duymuyordu. Şimdi biri açıldı kendiliğinden. Ee, açıldı. Kendi kendini tamir ediyor kulak. Kulaktan zaten. Ee, evet.
Heh, böyle karpuzumuzu da doğradık. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz böyle çorbam da burada pişti.
Ben de çıkardım.
Anneciğim çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık. Yine muhteşem ötesi bir lezzet.
Kulak açıldı birden bu cihaz var ya.
Afiyet olsun oğlum.
Ha, cihaz gelmeye başladı ses.
Şimdi biz servisimizi yapalım.
Çünkü poliklinik var ya şurada internet.
Bizim yemeğimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çorbamız var, salatamız, karpuzumuz var, ekmeğimiz var, suyumuz.
Burada da var şurada beyaz yerde. Yalnız pandemiden dolayı yapmıyor.
Bugünlük bizden böyle olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı bana. Instagram hesabımdan da yemeğimin zaten pişmiş halini görüyorsunuz ama Instagram hesabından da görebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar.